Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2. bölümündeyiz. Bakalım birinci günümüzde ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Ben iki oynayayım ya.
Abi öldü. Bekleyin arkadaşlar. Baba! Baba! Anne Engin abi arıyor. Anne Engin abi arıyor.
Oğlum babana götür. Tuvalette değil.
Ay baba! Baba Engin abi arıyor.
Arkadaşlar durun. Şu an telefon alıyor.
Sorunu var. Lan Berat da geldi.
Ben biraz dedim.
Evet geldim arkadaşlar. New game.
Ben de Five Nights at Freddy's 2 açtım arkadaşlar. Aa, açıldı.
Benim
İnşallah açılır. Allah'ım inşallah.
olmadığı için ben oynayamıyorum.
Evet, evet, bismillah.
Ben
Allah, oyunu kapattık yanlışlıkla, özür dilerim.
Benimki valla açılmadı böyle.
Yanlışlıkla oyunu kapattım.
Benimki de açılmadı.
doğru söylüyor. Ben önümde kaç kez yalan söylüyorum.
Atıyor oyundan Gürkan.
Doğru.
Ha?
Oyundan atıyor bu artık.
Kime?
Beni. Getir Gürkan buraya. Ben açayım sana. Bekleyin arkadaşlar. Bir de Gürkan'a şu oyunu açalım da. Tamam, warning. Konitoya.
Böyle oluyor sonra açılmıyor.
Bekle.
Bak böyle oluyor. Açmıyor.
Bir dakika arkadaşlar, Gürkan'ın şeyini yapıyoruz. Basın şuraya.
Ben şunu.
Hello? Hello, hello?
Oyundan attı lan.
Hello and welcome to your new summer job at the new and
Bak böyle oluyor.
Yeniden sen yap.
improved Freddy Fazbear's Pizza.
Evet açılıyor. Ay benimki.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career
Şimdi başlayalım. Five Nights Freddy's. Five at the Freddy's.
Tam attı.
path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Hani açılıyor Gürkan? Üçü mü oynayacağız?
You know, some people still have a somewhat negative impression of the
O hiç korkunç değil.
Evet.
company.
Niye? Böyle.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Hadi şöyle. Yandan geliyor. Bunlar mı korkunç böyle?
They've spent a small fortune on these new
Sanki böyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Öyle zıplamıyor.
They even let them walk around during the day.
Arkadaşlar gördüğünüz
<laughs> Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Five Nights birinci gün. Arkadaşlar bir gizem göstereyim. Chica gördüğünüz gibi sarı kafalı.
Maybe we should be paying them to guard you.
Onun gagası bu, şu an var değil mi?
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Ama şimdi bekleyin. Bakın bekleyin bir dakika. Chica'nın gagası şimdi yok olacak.
You're only the second guard to work at that
Bekleyin.
Kapıyı kaçınca.
location. The first guy finished his week complained about conditions.
Ama birazcık bekleyin. Five Nights at Freddy's nedense tablette gelmiyor.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Chica ayrılsın göstereceğim arkadaşlar.
Mainly he expressed concern that certain Seem to move around at night and even attempted to get into our office.
Hayır, hadi ya.
Now, from what we know,
Ben
Hemen
that should be
ikisindeyim
adresi gelme,
impossible.
ya.
tam gir kanka.
That restaurant should be the safest place on Earth.
Açılma sen açılma.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night
Ben de Minecraft oynuyorum. Ne yapayım?
Hadi be.
mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Kimse yok.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Chica gidecek gibi gözüküyor.
So our temporary solution is this.
Ben ikisindeyim.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Açılma diyor.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Açtım vallahi. Ben Craft'ı açtım.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Evet. Evet, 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 gidiyor. Chica Chica gidiyor.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Chica gitmek üzere.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you in the suit.
Sen tabii oradan çıkarsan çıkabilir.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ben o kanala kamera
Ya tamam, bir sus adam ya.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Allah, Chica geliyor herhalde.
Allah puppet!
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Hayır. Bonnie gitti.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern
Bonnie harekete geçti.
Herobrine!
design of the building.
Hani?
You may have noticed there are no doors for you to close.
Getir bakayım kan.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your
Evet.
Açtım ben Ne?
flashlight can run out of power, the building cannot.
Bak.
So don't worry about the place going dark.
Tamam.
Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Ne?
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you
Abi.
Aa, Puppet geldi.
tomorrow.
Oha üstüne bak. Silver'ı Brian kaybediyor. Ama oyun baştan başlıyor.
Chica gitmedi.
Hadi beyler uçalım biraz. Five and Freddy's Craft'ta uçma vakti. Tavuk mu?
Chica. Bonnie harekete geçti bile. Ama Bonnie öyle bir yere girmiş ki.
Ha, aman ya.
Kurt buldum. Ayı da buldum.
Hani lan ayı?
Arkadaşlar Bonnie yok.
Ayı mı?
Ayı.
Oha bu.
Chica da daha gitmedi. Puppet geliyor.
Kral. Evet. Çok.
Allah.
Ayı dönüyor.
Aha bu ne? Chica yok. Oğlum Chica gitti.
Açar o. Işınlanmış gidiyor.
Freddy geliyor. Aa Bonnie burada. Chica yok.
Ben de falan
Chica neredesin Chica?
Ben onun
Gürkan buraya gel, korkuyorum.
Niye ben geliyorum? Ben mi oynuyorum?
Lan aa.
Ben mi oynuyorum?
Hayır oğlum, ben yanlış bir hareket yaparsam korkuyorum. Sen korkmuyorsun.
Ben sadece Puppet'tan korkuyorum. Diğerlerinden korkmuyorum.
Ben Freddy'sten korkuyorum.
Puppet'tan daha çok.
Gürkan senin yerine ben oynayayım.
Niye?
Hı?
Tablet var. Five Nights at Freddy's 3'ü oynuyor.
Bakma.
Evet.
Birisi geliyor, bakma.
Gelmiyor.
Bak görürsün şimdi.
Hani?
Aa gördüğünüz gibi Chica'nın burada gagası yok. Neden?
O ağzına giriyor. İçine giriyor tam. Öyle. Niye onu oynadın Minecraft'ı?
Lan.
Ne ki?
Onu oynama dedi. 3'ü oyna dedim ben. Five Nights at Freddy's 3 oyna dedim. Gözünü kapalı.
Bekleyek böyle. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Kapı zıplayacak.
Hayır.
Puppet!
Puppet geliyor. Puppet geliyor. Puppet geliyor.
Hayır. Biri.
Arkadaşlar şöyle bekleyin.
Ver.
Berat
Bunny geliyor. Bunny.
Gürkan.
Ne?
Gürkan sen bak.
Demoya mı gidiyor?
Gelmedi hiç.
Gürkan
Bırak bırak.
Hayır ben şu tarafa bak.
Gürkan demoya mı giriyor?
Gelmiyor şu an hiç kimse.
Birisi geliyor.
Geliyor, geldi geldi.
Kim?
Gürkan şuna mı basıyor?
Tam dibime geldi galiba.
Şuna mı basıyor? Ha. Gürkan şuna mı basıyor?
Geldi geldi.
Saat 12.
Hayır açıyor. Ne oluyor?
Arkadaşlar şu an Gürkan oynuyor.
Dondu oyun. Yendik.
Yes be. Neyse 6. gündeyiz, hemen bas bas.
Hayır 6. saat. Saat 6 oldu.
Oh.
Saat 6'lar mı? Oraya error veriyor. Error verince oraya gir bak. Şu kameradasın ya mesela. Mesela sen bak şurada error yazacak.
Gürkan kapanmıyor. Ay şey olmuyor bu ya.
Sonra oraya gir.
Gürkan bu olmuyor.
Bekle.
Aha. Arkadaşlar.
Allah! Şeyi buldum.
Hani
Hani Foxy'yi buldum.
Aa, bu şey bir 6. saate kadarmış. Neyse arkadaşlar. Olan oldu.
Ama 3 gün var oyunda.
Video bir dur dedim Gürkan'a. Videom 10 dakika değil. Ama ben 10. dakikada kapatacağım daha güzel gözükür diye. Evet, K.
Ha?
Pat.